Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü Köprü Projesi kapsamında hazırlamış olduğu 3. Sınıflar Online Deneme Sınavı'nın Fen Bilimleri bölümünü çözeceğiz. Başlıyoruz. Birinci soruda çocuklar bir dünya modeli vermiş ve katmanlarını göstermiş. Buna göre seçeneklerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A seçeneğinde yıldız ile belirtilen katman en ağır katmandır. Çocuklar evet, bu seçenek doğrudur. Doğrudur, en ağır katman çünkü çekirdek değil mi bu? Çekirdek kısmı, dünyamızın çekirdeği. Kalp ve çiçek ile belirtilen katman akışkandır. Evet çocuklar bakın, kalp ile gösterilen katman magma katmanı. Çok sıcak olduğu için burada erimiş kayaçlar vardır. Akışkan bir haldedir. Ve bakın çiçek ile gösterilen kısımda su küredir. Su zaten akışkandır. Onun için bu bilgiler doğrudur. C'de ne diyor çocuklar? C'ye bakıyorum. Kalp ile belirtilen katman en sıcak katmandır diyor. Kalp ile belirtilen katman en sıcak katman değil çocuklar. En sıcak katman çekirdektir. Onun için burası değil. Bu bilgi yanlıştır çocuklar. O zaman doğru cevabımız C seçeneği. <clears throat> Pekala, geçiyoruz ikinci soruya. Kübra köpeğinin birdenbire havlamasıyla irkildi. Bu nedenle elindeki güllerin dikeni parmağına battı. Bu olayda Kübra duyu organlarından hangisini kullanmamıştır? Çocuklar bakın. Köpek havlayınca onu nasıl duyar? Tabii ki kulağıyla. O zaman C kullanılmış. Diken battığına göre onu nasıl hissetmiştir? Tabii ki derisiyle. O zaman A ve C seçeneklerini eleyince geriye B seçeneği yani burun kalıyor. Zaten burun ile ilgili bakın koklama ile ilgili de herhangi bir şey söylenmemiş. Doğru cevap B. Üçüncü soru. Çocuklar sembollerle belirtilen görsellerde verilen olayların en çok etkilediği katmanla eşleştirilişi hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi kalp ile ilgili gösterilen bakın görseli inceliyorum. Daha çok hava kirliliği var değil mi? O zaman hava küredir. O zaman C seçeneğini eledim. Hava küre. Bu arada çocuklar hava küre ile atmosfer aynı şey zaten. Cevabım yani burada A da olabilir, B de. Sonra ikinci cümle yani ikinci Resme bakacağım. Görsele ona göre karar vereceğim. İkinci görselde daha çok bakın sular kirlenmiş değil mi? O zaman su küredir tabii ki. Atmosfer ve su küre olur. Taş küre değil. O halde bakın cevabım ortaya çıktı. Evet çocuklar, şunu unutmayalım. Hava küre ile atmosfer aynı şey. Bizim yaşadığımız kısım zaten değil mi? Peki. <clears throat> Dördüncü soru. <clears throat> Seçil aşağıdaki panoya duyu organlarımızın görselini asacaktır. Bakın duyu organlarımız başlığını atmış zaten Seçil. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Seçil'in panoya asacağı görsellerden biri olamaz? Çocuklar görme organımız göz, B olabilir. Duyma organımız kulak, o da olabilir. Ama bakın diş veya dudakla ilgili bir duyu organımız yok. Dil olsaydı tat alma olabilirdi ama bakın dil yok. O zaman A seçeneği olmaz. Bu resmi asamayız. Doğru cevap A. 5. Sevda öğretmen öğrencilerinden dünya yüzeyindeki kara ve suların kapladığı alanı model üzerinde göstermelerini istemiştir. Buna göre aşağıdaki gösterimlerden hangisi Sevda öğretmenin isteğine uygundur? Çocuklar dünyanın 1/4'ü karalarla, 3/4'ü de sularla kaplıydı. Şimdi burada bir şaşırtmaca var. Sular genellikle maviyle gösterilir değil mi? Şimdi siz şuradan hemen 3 parçalık maviyi görüp C'yi işaretleyebilirsiniz ama neye bakacağız? Bakın mavi olan kısmı burada karalarla göstermişler. Bu hataya düşmeyeceğiz. Ne yapacağız? Bakacağız. 3 parçalık kısım olan sarı yer. Bakın burada sarı bölümler suları gösteriyor. Onun için doğru cevabımız A seçeneğidir. 6. soruya bakıyoruz. Yukarıda numaralandırılarak verilenlerden hangileri yavaşlayan harekete örnek gösterilebilir? Birincide ne diyor çocuklar? Yukarı atılan top. Yukarı atılan top zamanla yavaşlayıp geri aşağı düşecektir değil mi? O zaman bu yavaşlayan bir hareket. Piste inen uçak çocuklar. Uçak yavaşlamazsa piste inemez değil mi? Çünkü yavaşlayıp en sona durmak isteyecek. Durmak için de hızını düşürmesi lazım. Yani yavaşlaması lazım. 1 ve 2'de yavaşlama görünüyor. Ağaçtan düşen elma çocuklar. Ağaçtan düşen elma gitgide hızını artırır. Yere düştükçe daha hızlı hareket eder. <clears throat> İstasyondan ayrılan tren çocuklar, tren ayrılırken ne yapmak zorunda? Hızlanmak zorunda. O zaman 3 ve 4. cümlelerimiz uygun değil. 1 ve 2. Doğru cevap A. 7. Şimdi sembollerle belirtilen ifadelerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Yıldız'da ne diyor? Yazın öğle saatlerinde güneşte kalmamaya özen göstermeliyiz. Evet. Çünkü öğle saatlerinde güneş çok dik ve tehlikeli geliyor. Onun için kalmamalıyız. Evet. Kalp seçeneğinde yüksek sesle müzik dinlememeliyiz. Evet. Bu da doğru. Çiçekte ne diyor çocuklar? Kitabımızı az ışıklı ortamlarda okumalıyız. Az ışıklı ortamda okumamız çocuklar göz sağlığımız için uygun değil. Şimdi seçenekleri okuyalım. A'da ne diyor? Yıldızla belirtilen ifade deri sağlığımız için önemlidir. Evet, doğru. Çünkü güneş öğlen saatlerinde çok tehlikeli olur. Onun için o saatlerde çıkmamız uygun değildir. Peki kalp B seçeneğinde diyor ki kalp ile belirtilen ifade kulak sağlığımız için önemlidir. Doğru. Yüksek sesle müzik dinlersek kulağımız rahatsız olur. Hatta sağır bile olabilir zamanla. Peki C'de ne diyor çocuklar? Çiçek ile belirtilen ifade göz sağlığımız için önemlidir. Çocuklar, göz sağlığımız için uygun bir ifade değildir. Çünkü biz ne az ne de çok ışıklı ortamda ders çalışacağız. Doğru ifade uygun ve yeterli ışıktır çocuklar. Az veya çok ışık doğru değildir. Yeterli ve uygun ışık doğrudur çocuklar. Pekala. Onun için C seçeneğimiz yanlış. 8. soruda ne diyor? <clears throat> Aşağıdaki tabloda verilen hareketlere etki eden kuvvet itme ise bulunduğu kutucuk boyanacaktır. İtme kuvvetini bulup boyayacağız çocuklar. Yerdeki yaprakları tırmıkla toplamak, çekme çocuklar. Tırmıkla çekeriz onu biz. Bu değil. Onun için boyamayacağız. O zaman bakın bir kere boyanmayacaksa B seçeneğinin şurada boyanmadığı görünüyor. Doğru cevap bu gibi. Bakalım yine de. Topa vurmak, evet. İtme kuvveti boyandı. Burası boyalı. El arabasıyla kum taşımak. Arabayı itmemiz lazım. Bakın evet, bu da boyalı. Doğru cevabın bu olduğu belli. Yine de hemen hızlıca perdeyi kapatmak çekmemiz anlamına geliyor değil mi? Bu da boyanmayacak. Hemen bakın buldum zaten.
Hemen eleyerek de bunu bulabiliyorum. B seçeneğinin olduğunu. Topa vurmak deyince değil mi? Burada hemen ve şu yerdeki yaprakları toplamak deyince oradan bile çıkıyor. Pekala. 8. soru B diyoruz. Geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeli oyunlara örnek gösterilebilir? Pardon. Olaylara örnek gösterilebilir. Küçük olduğu için yazıları küçültüyorum. Yani daha doğrusu soruları tam görmeniz için küçültüyorum. Bazen okumakta zorlanıyorum. Pekala. Burada tehlikeli olacak olay hangisi? Hareketli cisimlerin. Bakın cisim dediği için bir kere çocuklar cisim değil. Onun için olmaz. Burada bakın rüzgar gülü herhangi bir yanlış hareketi göstermiyor. Ama araç bakın gitmiş ağaca çarpmış. Tehlikeli bir durumdan bahsediyor. Cevabımız A'dır. Kolay bir soru. 10. soru. Sembollerle verilen maddelerden hangisinin özelliği yanlış yazılmıştır? Özelliği yanlış olan seçeneği bulacağız. Sünger esnek midir? Evet, esnek. Çelik tencere kırılgan mıdır? Hayır, hatta çok sağlamdır değil mi? Yastık da yumuşaktır. Yanlış olan kalp seçeneği. Kolay. Geçiyoruz. Ne diyor çocuklar? Tehlikeli sonuçlara neden olanı bulacağız. Bakın süt. Değil mi? Bakın tat bu arada ne diyor? Hangisini tatmak? Yani tadına baktığınız zaman tehlikeli sonuçlar doğuran hangisidir? Sütün tadına bakarız. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Tuz zaten bakarız. Bunlar yiyecekler çocuklar zaten normal ama deterjan yiyecek maddesi değil. Onun için A seçeneği tehlikeli sonuçlara neden olur. Doğru cevabımız A. 12. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bazı maddelere dokunmak insan vücuduna zarar verebilir. Evet. Mesela elektrikli cisimlere, prize falan dokunmak zarar verebilir. Ya da sivri uçlu bir bıçağa değil mi? B. Etkinlik tamamlandığında etkinliğin yapıldığı ortamdan koşarak uzaklaşmalıyız. Çocuklar böyle bir şey yok. Bunu yapmamalıyız. Normal bir şekilde ayrılmalıyız oradan. Kontrollü bir şekilde. Yanlış olan B seçeneği ama C'yi yine de okuyacağım.
C. Ne <clears throat> olduğu bilinmeyen maddelerin tadına bakılmamalıdır. Evet. Çocuklar belki o zehirli bir şeydir değil mi? Belki kimyasal bir maddedir. Ona ne olduğunu bilmeden bakmayacağız. Evet, 12. sorunun cevabı da B seçeneğidir. 13'e bakıyorum. 13. soru. Ne diyor? Tabloda verilen maddelerin özellikleri işaretlenerek belirtilecektir diyor. Peki yay çocuklar nedir? Yay esnektir. Bir kere şura işaretlenecek. Seçeneklere bakıyorum. Hangisinde var o? Üst köşede bakın. A'da üst köşe işaretlenmiş. A'yı eledim hemen. B ve C'de işaretli. Cevabım ya A, ya B ya da C olacak. Cam vazo kırılgandır değil mi? O zaman şurası işaretlenecek. Bakın B'de orası işaretli değil. C olduğunu buldum. Yine de hızlıca hemen halıyı okuyorum. Halı pürüzlü müdür? Evet. Hemen C seçeneği. Cevabım kesinleşti. 14. Bu soruları doğru cevaplamak isteyen Yonca aşağıdakilerden hangisini cevap olarak kullanamaz diyor. Önce soruları bir okuyalım. Maddelerin pürüzlü olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Maddelerin pürüzlü olup olmadığını neyle anlarız? Derimizle değil mi? Şimdi deri var burada. Bakın. Bu cevap olabilir. Peki kırılgan maddelere örnek olarak hangi eşya verilebilir? Kırılgan madde porselen tabak olabilir. Şeker ile tuzu birbirinden ayırmak için hangi duyu organımızı kullanırız? Bakın kulak buna denk gelmiyor. Kulakla ilgili bir cevap yok değil mi? O zaman doğru cevap C. 15. Kuvvet cisimler üzerinde değişiklik yapabilir. Bu bir bilgi bu arada değil mi? Bir bilgi veriyor bize. Önce bilgi okuyoruz. Ali, Kemal ve Asya bu bilgiden yola çıkarak aşağıdaki açıklamaları yapmışlardır. Ali diyor ki, oyun hamurunun şeklini itme ve çekme kuvvetleri uygulayarak değiştirebiliriz. Kemal, hareket halindeki aracın hızını zıt yönde kuvvet uygulayarak artırabiliriz. Asya, itme kuvveti uygulayarak rüzgar gülünün dönme hareketi yapmasını sağlayabiliriz. Şimdi bunlardan hangisi doğrudur diyor. Seçenekleri okuyacağız. Ali ve Kemal'in yaptıkları açıklamalar doğru. Asya'nınki yanlıştır. Çocuklar Asya'nınki yanlış mı? Hayır. İtme kuvveti uygulayarak rüzgar gülünün dönme hareketi yapmasını sağlayabiliriz. Onun için böyle bir şey yok. A'yı geçiyorum. B'de Ali ifadesini oyun hamurunun şeklini itme kuvveti uygulayarak değiştirebiliriz şeklinde değiştirmelidir. Çocuklar, oyun hamurunu hem itme hem de çekme kuvveti olarak biz değiştirebiliriz. Yani öyle bir şey yok. Tüm açıklamaların doğru olması için Kemal'in ifadesinde zıt kelimesi yerine aynı kelimesi kullanmalıdır. Çocuklar, evet, doğru olan bu. Hareket halindeki aracın hızını zıt değil aynı yönde kuvvet uygulayarak artırabiliriz. Zıt yönde olsaydı yavaşlatır, durdururduk, hatta farklı yöne yönlendirirdik. Onun için bakın aynı kelimesi geldiği zaman doğru oluyor. Pekala, 15. sorunun cevabı da C seçeneğidir.